Bütün gazeteler Hintli Müslüman kardeşlerimizin direnişinden bahsediyor. Hilafetin etkisiz bir mesele olduğunu iddia edenler sükût hayale uğramış durumda.
Sultanım, İngilizler nereye saldıracaklarını şaşırdılar. Bütün gazetelerde ayaklanmayı sizin başlattığınız yazıyor.
Sultan, siyasetimizde bir değişiklik var ise bilmek isteriz. İngilizler dostumuz mu, düşmanımız mı?
İngilizler dün de, bugün de, yarın da dişini etimize geçiren bir çakaldır. Ya kurt olup çakalları kovacağız ya koyun olup çürümeye mahkum olacağız. Paşalarım, savaş başlamıştır. Arzumuz sadık olmanızdır, satılmamanızdır. Bu devleti paraya, makama, kadına satanlar bilsinler ki bu devletin mezarına satıldıklarıyla gömüleceklerdir. Cebeli Tarık'tan Cava Adası'na kadar tek devlet. Sınırı yok. İman etmiş bir millet. Tek millet. İslam milleti. Hilafet bayrağının altında gölgelenen, kula kulluk etmeyen bir halkı cihan. Ezanın susmadığı, bayrağın inmediği pak bir gökyüzü. En son silahlarla donatılmış. Her an düşmanı kollayan, kalplerinde ilahi bir sevgiyle titreyen bir ordu. Sulh'te merhamet ordusu. Harp meydanında ölüm ordusu. Paşalarım, benim haritam bu. Bu benim rüyam. Belki bugün, belki 100 yıl sonra ama mutlaka gerçekleşecek bir rüya. Benim devlet-i aliyem bu. Bu yolda yorulacak olan, satılacak olan varsa hemen bu odayı terk etsin. Eğer bu rüyaya inanıyorsanız, bilin ki ihanet eden affedilmeyecektir. Allah'ın bütün ayetleri üzerine yemin olsun ki, ömrüm yetene kadar, toprağa girene kadar, zafere ulaşana kadar bu mücadele bizim için farzdır. Tahsin Paşa, madem cülusumuzun 20. yılı, şahsi servetimden kurbanlar kesilsin, borçların borcu ödensin, fakir fukaraya, çoluk çocuğa harçlıklar dağıtılsın. Ceplerinde var, gönüllerinde yok olsun.
Emredersiniz sultanım.
Mahmut Paşa.
Ha.
Hadi kalk, ezan okunuyor.
Aa.
Mahmut. Bak şeytan kandırıyor seni.
Ben Osmanlı Paşasıyım. Kimse kandıramaz beni.
Haklısın Mahmut, haklısın. Sen anca kendi kendini kandırıyorsun.
Çok yorgunum hanım, çok yorgunum.
Hayırdır inşallah. Hayırdır, ne oldu Azime?
Mahmut Paşa'ya gazete gelmiş.
Mahmut Paşa'nın uyuyor Azime. Bu ne telaş Mahmut? Aman al gazeteni. Zaten ecnebice.
Ölü imparator.